Gerçeği arama yoluna girmiş insanlar olarak o emri tamamlamak için aslımız olan yüce ruha dönüşme, insan-ı kamil olma azmini gösterirler. Gerçeği arama yolunda insanın en büyük rehberi mürşididir. Bu mürşid, Mevlana'nın temsilcisidir. Devri Veledi denen bu bölüm, sema törenini bir takım kurallara bağlamış olan Sultan Veled'in anısına bu adı taşır. Sultan Veled, Mevlana'nın oğludur. Birbirlerinin yüzlerine ve gözlerinin içine bakarak verilen bu selam, her insanda var olan Tanrı tecellisini gösterir. Devri Veledi, bütün yolların bir rehber eşliğinde gidilmesi gerektiğini sembolize eder. Adımlarımızı daha önce bu yollardan geçip pişmiş şeyhin adımlarına uydurup, onun bastığı ilerlemenin en iyi yolu olarak Önde şeyh ve semazenler post önündeki selamlaşmadan başka, postun tam karşısındaki noktayı geçerken de selamlanırlar. Post, Mevlana'nın dolayısıyla şeyhin makamıdır ve burası ilahi tabiatı simgelerken karşı uç insan tabiatını sembolize eder. İki uç arasında maddi istibrak denen hayali bir çizgi vardır. Bu çizginin Hakk'a ulaşmanın en kısa yolu olduğu düşünülür. Böylece dairenin sağ yanı ilahi tabiattan, mutlaktan insan tabiatına inişi, sol yanı ise insan tabiatından ilahi tabiata çıkışı sembolize eder. Sağ maddi aleme inişi, sol ruhani mükemmeliyete çıkışı ifade eder. Sağ görünen bilinen alemdir, solsa görünmeyen bilinmeyen alemdir. İşte şeyh ve semazenlerin iki uçta verdikleri selam, bir alemden ötekine geçerken verdikleri selamdır.
Mevlana'ya göre öbür alem denizse bu dünya sadece bir adadır. Devri belediği de üç tam oluyor. Bu bilgi edinmenin üç şeklini sembolize eder. Kur'an, Allah'ın insanın şah damarından daha yakın olduğunu söyler. Bu yakınlığı anlayabilmenin ilk basamağı ilimdir. Bilgi yoluyla Allah'ı tanıyabilmek demektir. Bir can var canında, o canı ara. Beden dağındaki gizli mücevheri ara. Ey yürüyüp giden dost, bütün gücünle ara. Ama dışarıda değil, aradığını kendinde ara. İşte içinde bir başka can, bir başka ben olduğunu duyan derviş, bu konuda edinebileceği her bilgiyi önce teorik olarak öğrenir. Ancak edinilen bu bilgilerin akıl yürütmeyle değil, bizzat yaşanarak, hissedilerek anlaşılması gerekir. Verilen bilgi hiç bilinmedik, tanınmadık bir şey hakkındadır. Kişi tamamen karanlıktadır. Ama bir gün birdenbire bir sıcaklık gelir. Bütün vücudu bir ateş dalgası sarar. Çok yakında bir ateşin yakıldığı hissedilir. Ateşin çıtırtıları bile duyulur. Ateş görünmese bile bütün vücut onun sıcaklığını duyumsar. İşte bu ilmel yakîndir. Öğrenmenin ilk adımı. İnsanın kalbindeki hırs, kin, nefret, öfke, korku gibi duygularla yaratılan kirlilik temizlendikçe, yani bu duygular yok edildikçe, gerçeği örten perde yavaş yavaş kalkar, yüreğin gözü açılır ve kişi içindeki ateşi, ilahi ışığı görür. İşte bu aynel yakîn mertebesidir. Öğrenmenin ikinci aşaması. Bu halin özelliği, vecd içinde kendinden geçmiş olarak kalmaktır. Hak sevgisinin şafağı ışık saçınca, canlar göğe yükselir ışığın ardınca. Hak aşığı öyle bir yerlere varır ki, dostu görür her soluğu verip anca. Aynel yakin mertebesine mürşitsiz olarak girmek çok tehlikelidir. Derviş, gördüğü ya da gördüğünü zannettiği tecelliler karşısında yolunu kolaylıkla kaybedebilir. Bu yüzden derviş, Tanrı ile ilgili bilişini bir mürşidin yardımıyla görüş haline getirmelidir. Sakın kendin gibi belleme kalenderi. Baştan başa bakıştır.
Görüştür, sessizliktir o. Duyacak bir kulağın varsa gerçek şudur. Hakka ulaşmak özünde gecedir. Seziş ve görüş evrenine varınca sus. Orada dil ve dudak susar. Yalnız göz görür. Ancak hala bir ikilik söz konusudur. Tasavvufi deyimle bir seven bir de sevilen vardır. Yani insan ve Tanrı ikiliği devam etmektedir. İnsan nefsindeki her çeşit bencillik belirtisini, her türlü sahip olma isteğini, en ufak bir gurur pırıltısını bile silip atınca, Allah'a ulaşma isteği de dahil her türlü istek ve arzudan arınıp bir hiç olunca ego, nefs tamamıyla kaybolur. Kendimiz zannettiğimiz bu yapay ben ortadan kalkınca, sıradan insanlarca hiç bilinmeyen bir yaşam tarzı baş gösterir. Aklını topla ey gönül şehri. Bil ki bir dost saklar gönlünde durmuş vücut. Can, duygunun özüdür. Duyguysa bedenin, beden de duygudan, candan gelir. Odur Tanrı. İşte bu hakkel yakindir. Üçüncü aşama. Artık kişi hissedilen ve görülen şeyin ta kendisi olmuştur. Aşk geldi. Derimin, damarlarımın içine akan kan gibi oldu. Beni benden boşaltarak dostla doldurdu. Vücudumun bütün zerrelerini dost kapladı. Benden bana bir ad kaldı ve geri kalan hep o oldu. Kişi artık evliyalık mertebesine ulaşmıştır. Bu mertebeye ulaşmış kişi tekamülünü tamamlamış, potansiyelini gerçekleştirmiş, insanı kamil olmuş, Tanrı'nın bilincini yansıtmaya başlamıştır. Yani en başa dönmüş, evrenin oluşumundan önceki makamına yükselmiştir. Semazenlerde Hakkel Yakin mertebesine ulaşmanın umudu içinde bütün bu yollardan geçtiği varsayılan şeyhlerini izleyerek üç turu tamamlarlar. Şeyhin posta geçmesiyle devri verilmektedir.
Bedeni kil ve topraktan yaratılmış insanın hakkel yakin mertebesine ulaşabilmesi için önce pişmesi gerekir. Bu pişme, Tanrı ile karşılaşma günü gelip çattığında acemi adayın yüreği buna dayanabilsin diye gereklidir. Bu pişmenin en zor aşaması nefsle mücadeledir. Bu öylesine zor bir savaştır ki buna büyük cihat denmiştir. Öfke, kıskançlık, hırs, nefret, korku gibi duygularımız, düşüncelerimiz, içselleştirdiğimiz örf ve adetler ve kimliğimiz, etrafımızda içimizdeki ilahi ışığı görmemizi engelleyen bir duvar oluşturur. Bunların hepsi bir düşünce ve anılar yumağından başka bir şey değildir. Aynanın görüntüsünü bozan toz, kir tabakası gibidir. Aynayı görebilmek için, ki bu aynada Tanrı tecelli edecektir, bu toz ve kir tabakasının temizlenmesi gerekir. İşte Mevlana'nın pişmesi ve yürek aynasının temizliği de kişisel çabalarının yanı sıra ilk iki hocası babası Bahaeddin Veled ve Seyyid Burhanettin tarafından gerçekleştirilmiştir. Bundan sonrası ise kendi deyişiyle Tanrı'nın lütfuna kalmıştı. Bu lütuf Mevlana'ya Tebrizli Şems kılığında geldi. Hiç herhangi bir kimyasal cevherin ısıtılmadan kendi varlığından vazgeçip ötekiyle birleştiği görülmüş müdür? İşte Şems, Mevlana'yı ısıtıp yakacak olan bu ateş, Mevlana'nın nefsi de yanacak odun. Şems onu yok etmeye gelmişti. Engel oluşturan sosyal konum, inanç, akıl, korkular, her şey ama her şey bu ateşte yanmalıydı. Ben yanıp yakılmak isterim. Sen gönlündeki o ateşi uyandırmaya çalış. Ruhunda aşk ateşiyle bir ateş tutuştur da yak bütün sözleri, bütün düşünceleri. Mevlana, bilinmeyene ulaşabilmek için bilineni terk etmeliydi. Bunun için Şems, Mevlana'nın en değerli hazinesi kitaplarını bile sayfa sayfa yırtıp suya atmıştı. Utancın ve gururun kırıntısı bile kalmayıp kendini önemsemeyi oluşturan tabaka eriyince geriye sadece boşluk kalır. Kendinin bilgisi, yani bir hiç olduğunun, hiç kimse olduğunun bilgisiyle başlangıçta pek az kişi kaygıyla titremeden yüz yüze gelebilir. O ölümün soğukluğu ve mezarlıkların sessizliğiyle bağdaştırılır. Ama bundan sonraki anlayış derecelerine geçebilmek için ona alışmak gerekir. Ve ancak